İsa bu sözleri söyledikten sonra öğrencileriyle birlikte dışarı çıkıp Kidron Vadisi'nin ötesine geçti. Orada bir bahçe vardı. İsa ile öğrencileri bu bahçeye girdiler. Ona ihanet eden Yahuda da burayı biliyordu. Çünkü İsa öğrencileriyle orada sık sık buluşurdu. Böylece Yahuda yanına bir bölük askerle başkâhinlerin ve Ferisilerin gönderdiği görevlileri alarak oraya geldi. Onların ellerinde fenerler, meşaleler ve silahlar vardı. İsa başına geleceklerin hepsini biliyordu. Öne çıkıp onlara,
Kimi arıyorsunuz?
Nasıralı İsa'yı.
ona ihanet eden Yahuda da onlarla birlikte duruyordu. İsa onlara
Benim.
deyince gerileyip yere düştüler. Bunun üzerine İsa onlara yine,
Kimi arıyorsunuz?
Nasıralı İsa'yı.
Size söyledim, benim. Eğer beni arıyorsanız bunları bırakın gitsinler.
kendisinin daha önce söylediği, senin bana verdiklerinden hiçbirini yitirmedim şeklindeki sözü yerine gelsin diye böyle konuştu. Simon Petrus yanında taşıdığı kılıcı çekti, başkâhinin Malkus adındaki kölesine vurup sağ kulağını kopardı.
Kılıcını kınına koy. Babanın bana verdiği kaseden içmeyeyim mi?
Bunun üzerine komutanla buyruğundaki asker bölüğü ve Yahudi görevliler İsa'yı tutup bağladılar.
Onu önce o yıl başkâhin olan Kayafa'nın kayınbabası Hanan'a götürdüler. Halkın uğruna bir tek adamın ölmesinin daha uygun olacağını Yahudi yetkililere telkin eden Kayafa'ydı. Simon Petrus'la başka bir öğrenci İsa'nın ardından gidiyorlardı. O öğrenci başkâhinin tanıdığı olduğu için İsa ile birlikte başkâhinin avlusuna girdi. Petrus ise dışarıda kapının yanında duruyordu. Başkâhinin tanıdığı öğrenci dışarı çıkıp kapıcı kızla konuştu ve Petrus'u içeri getirdi.
Sen de bu adamın öğrencilerinden değil misin?
Hayır. Değilim.
Hava soğuk olduğu için köleler ve nöbetçiler yaktıkları kömür ateşinin çevresinde durmuş ısınıyorlardı. Petrus da onlarla birlikte ayakta ısınıyordu. Başkâhin İsa'ya öğrencileri ve öğretisiyle ilgili sorular sordu. İsa onu şöyle yanıtladı.
Ben söylediklerimi dünyaya açıkça söyledim. Her zaman bütün Yahudilerin toplandıkları havralarda ve tapınakta öğrettim. Gizli hiçbir şey söylemedim. Beni neden sorguya çekiyorsun? Konuştuklarımı işitenlerden sor. Onlar ne söylediğimi biliyorlar.
Başkâhine nasıl böyle karşılık verirsin?
Eğer yanlış bir şey söyledimse, yanlışımı göster. Ama söylediklerim doğruysa, niçin bana vuruyorsun?
Bunun üzerine Hanan onu bağlı olarak başkâhin Kayafa'ya gönderdi. Simon Petrus hala ateşin yanında durmuş ısınıyordu. Ona sen de onun öğrencilerinden değil misin dediler.
Hayır, değilim.
Diyerek inkar etti. Başkâhinin kölelerinden biri Petrus'un kulağını kestiği adamın akrabasıydı.
Bahçede seni onunla birlikte görmedim mi?
Hayır.
Tam o anda horoz öttü.
Sabah erkenden Yahudi yetkililer İsa'yı Kayafa'nın yanından alarak vali konağına götürdüler. Dinsel kuralları bozmamak ve fısıh yemeğini yiyebilmek için kendileri vali konağına girmediler. Bunun üzerine Pilatus dışarı çıkıp yanlarına geldi.
Bu adamı neyle suçluyorsunuz?
Bu adam kötülük eden biri olmasaydı onu sana getirmezdik.
Onu siz alın. Kendi yasanıza göre yargılayın.
Bizim hiç kimseyi ölüm cezasına çarptırmaya yetkimiz yok.
Bu, İsa'nın nasıl öleceğini belirtmek için söylediği sözler yerine gelsin diye oldu. Pilatus yine vali konağına girdi, İsa'yı çağırdı.
Sen Yahudilerin kralı mısın?
Bunu kendiliğinden mi söylüyorsun? Yoksa başkaları mı sana söyledi?
Ben Yahudi miyim? Seni bana kendi ulusun ve başkâhinlerin teslim ettiler. Ne yaptın?
Benim krallığım bu dünyadan değildir. Krallığım bu dünyadan olsaydı, yandaşlarım Yahudi yetkililere teslim edilmemem için savaşırlardı. Oysa benim krallığım buradan değildir.
Demek sen bir kralsın, öyle mi?
Kral olduğumu sen söylüyorsun. Ben gerçeğe tanıklık etmek için doğdum. Bunun için dünyaya geldim. Gerçekten yana olan herkes benim sesimi işitir.
<laughs> Gerçek nedir?
Bunu söyledikten sonra Pilatus yine dışarıya Yahudilerin yanına çıktı. Onlara,
Ben onda hiçbir suç görmüyorum. Ama sizin bir geleneğiniz var. Her fısıh bayramında sizin için birini salıveriyorum. Yahudilerin kralını sizin için salıvermemi ister misiniz?
onlar yine,
Bu adamı değil.
oysa Barabba bir hayduttu.
Barabba'yı isteriz.